Bugün de Ben İtfaiyeyim kitabını aldık Kerem'e. Değil mi? Böyle hikaye kitaplarını tek tek okuyoruz. Peki babacığım bir şey soracağım sana. İtfaiye ne yapar?
Yangın.
Yangınları söndürür değil mi?
Hı hı.
Kocaman bir hortumu vardır. Değil mi? İçinde su doldur araçların bu şekilde gelir.
Bak.
Merdiveni vardır. Yüksek yerlerde kalan insanları da merdiveniyle aşağı indirir.
Buradan. Burada.
Evet.
Burada.
Burada da suyu vardır arka tarafında.
Evet.
Şimdi açalım bakalım. Şimdi ne diyor babacığım? Bak, yangın söndürmek için üretilmiş bir taşıtım diyor. İtfaiyecileri ve onlara gerekli olan tüm aletleri taşırım.
Merdiven. Merdiven, merdiven. Merdiven.
Bak merdiven var. Suyu nerede? Bak suyu burada deposunda.
Suyu burada, suyu burada.
Bir tane küreği var.
Burada.
Bunlar da hortum. Çektiğin zaman böyle.
Hortumu soruyorum. Soru hortum.
Çektiğin zaman babacığım içindeki depodaki suyu ne yapar babacığım?
Buradan çıkar.
Evet, oradan çıkar. Ve yangınları söndürür. Orman yangınları veya birisi bir şey yüksek bir yerde kaldığı zaman, evet, yüksek bir yerde kaldığı zaman merdiveni uzatır böyle.
Ağaç yangınları.
Hemen çıkarlar.
Kedi de çıkar.
Tabii hayvanlar falan kaldığı zaman onları da kurtarırlar değil mi babacığım? Evet. Yangın olan binalara su sıkarım. Ve üzerimde taşıdığım merdivenimle insanları o binalardan kurtarırım. Bak burada kimden bahsediyor. Ve ön tarafında sireni vardır.
Bak.
Işık yanar.
Bak burada, burada, burada.
Evet, orada da yangın var. Bak su çıkıyor. Bak burada hortumun ucuyla su. Peki bu neden böyle gözlük takmış Kerem? Üzeri böyle sarı. Özel kıyafetler giymiş.
Çünkü görmüyor.
Neden? Neden babacığım? Çünkü
Öyle yapınca gözlük kullanması lazım.
ama hayır. Yangından etkilenmemesi için. Olursa böyle bir şey sıçrarsa üzerine gelirse yakmaması için.
Evet.
Doğru mu?
Evet, gözlük takmış.
Evet. Korumuş kendini yani. Doğru mu?
Gözlük. Ay!
Bak.
Yeşil, green, yeşil.
Evet, orada akıllı arabalar var bak. Evet, çok doğru söylüyorsun. Yangın olan yere çok hızlı bir şekilde gider babacığım bu itfaiye. Diğer araçlar da bana yol verir.
Bak. Şu purple, şu purple.
Bak yol vermişler. Evet babacığım.
O depo depo.
Bak beni bir dinliyor musun? Tamam, şu anda rengi sormuyorum sana ama. Şimdi ne diyor? Babacığım diğer araçlar itfaiye görünce bak sağa çekmişler. Kenara çekmişler.
Evet.
Ona yol veriyorlar.
Buraya girmişler, buraya girmişler.
Çünkü ona yol vermek durumundalar. Yangın çıkmış. Hızlı bir şekilde itfaiye oraya gidip söndürmesi lazım.
Buraya girmişler babacığım. Babacığım buraya girmişler.
Evet, kenara çekmişler arabalarını. Çünkü bunun üstünde sirenleri var. Nasıl çıkarır ses?
Evet. Nani nani.
Evet, müthiş. Bak itfaiye istasyonu.
Ambulans gibi.
Ne diyor?
Baba ambulans gibi, bir polis arabası gibi. Ambulansa da benziyor. Bir de polis arabası benziyor. Onlar da ışık çıkarır.
Onlar da çıkarır. Haklısın oğlum. İtfaiye salonu burası.
İtfaiye de çıkarır. Üç tane farklımız var.
Doğru, haklısın. Burası da itfaiye salonu. İşleri bittikten sonra itfaiye istasyonuna geri dönüyor. Gelen bu araba.
Ve burada itfaiyeciler beni bir sonraki yangın için hazırlıyorlar.
Evet.
Bak tekerlerini tekrar tamir ediyorlar.
Evet. Bak burada
Bak üstüne suyu dolduruyor tekrar.
teker var, tamir ediyorlar.
Tabii bak burada da su sıkma şeyi var. Gördün mü? Aleti var.
Bak bir tane daha gelmiş.
Yanına bir tane daha gelmiş. Sırayla bunları geliyorlar. İçine şimdi su bitti. Çünkü neden? Yangın üzerine sıktılar. Suyu bitti. Ne yapması lazım? Tekrar su doldurması lazım.
Evet, burada depo var. Bunun içine doldurması lazım.
Doldurması lazım. Evet, bu da hızlı gittiği için tekerleri kontrol ediyor. Allah korusun tekerler çıkmasın hızlı giderken. Değil mi? Başka bir kaza falan bir şey olmasın diyerekten tüm her şeyi bakımlarını yapıyorlar itfaiye araçlarının. Doğru mudur Kerem?
Evet.
Evet. Onu da bitirdik.
Bitti.
Ah, bir dakika, bir tane daha varmış, pardon. Unuttuk.
Sayfayı unuttum.
Unuttuk. İtfaiye istasyonundan sonra bu var. Ne diyor? Ben çok önemli görevleri olan bir araç olduğum için babacığım çocukların da en çok sevdiği araçlardan biriyim diyor.
Buradan bak buradan içeri girer.
Tabii. Çocuklar itfaiyeleri çok sever diyor. Hatta itfaiye oyuncaklarıyla oynarlar diyor.
Burada kapı var. Bak burada kapı var.
Bak el sallıyor sana.
Evet.
Merhaba.
Merhaba. Hadi kapıyı kapat da git.
Hadi kapıyı kapat da görevine geri dön. Dikkatli gidin, dikkatli gelin. Biz sizi itfaiye istasyonunda bekliyoruz.
Teker sökülebilir.
Evet, Kerem tamir etti ama araçlarınızı. Tamir ettin mi oğlum?
Evet. Bak hepsi baksın bozulmuş, çıkmış, mahvetmişler.
Hepsine baktın mı? Mahvetmişler. Tamir ettin peki?
Tamir ettim.
Tamam, süper.
Bitti. Bu da bitti.